Taksici var mı? Bir şey yok. Kaza yapmış, kaza, devam et. Kapatsana kapıyı diyor bize.
Çek, çek. Polis muhabirisi.
Baba uluslararası.
Tamam lan tamam.
Bağırma, boş ver.
Verdi çocuk parayı. üç yüz lira para verdi.
Kim? Kim? Tamam. Ha, verir, iyi, iyi. Daha, daha ne istiyor? Daha ne istiyor?
Diyor bak hala. Gel kardeşim al hakkını veriyorsan al arkadaşım, burada ne var ki?
Abi ben de diyorum ki bu tampon üç yüz elliye değil.
Tamam tamam kardeşim, paranı cebine kat.
Ha, sana da işlem yapsın oraya.
Fotoğrafını çekin.
Sen kaç?
Tamam biz gidelim gel. Hiç yap, hiç yapmaya gerek yok. Ben bir dakika fotoğraf.
üç yüz lira para veriyor. üç yüz lira tutmaz bile. Zaten tamponun eski senin ya. üç yüz elli tutuyormuş da. elli daha koparmaya çalışıyor.
İş planı da gidelim iş.
Ama aç köpeklik yapıyor taksi.
Taksiye binelim. Ha, kapısı kaçtık yapıyor he.
Zaten taksisinin gidecek.
Tamam. Hoş bulduk. Hadi gel orada işi.
Dur bir yudum alayım. üç yüz lirayı beğenmiyor ya.
He yok terbiyesiz.
Ya halbuki kaç para sende? üç yüz lira var. Arkası ez, ez, şey olmuş.
Bir şey yok beyefendi, bu at öbür öndeki taksi hatalı.
Hiçbir şey yok. üç yüz, üç yüz lira para veriyor, yok üç yüz elli tutuyor diyor.
Çocuk tamponu değdirdi, üç yüz lira parayı verdi, almıyor lavuk.
Ya gitse çıkmasını alsa yüz liraya öyle yapacak.
yüz liraya alır ibne, yüz liraya verdi iki yüz lira.
Öyle yapacak. Kısa günün kârı hesabı. Bak bak
Ayıp ediyor ya.
Ya cebine indirecek ya.
indirdi zaten.
Allah yok yok yok, beş yüzün altı yüzü çocuk da balyayı çıkarttı, tamam mı?
Gördü sağlam.
He.
Adam gördü.
Belli zaten.
Yok işte.
Rapor tutuyor.
Memnuniyetsizinden belli.
Sikimi tutarsın sen raporu.
Ya zaten işte şimdi şey oldu.
Bir sikim alamayacak raporu sonucu. İki sene sürecek.
Aa,
Sana tak parayı veriyor lavuk.
ha.
Tamam abi diyeceksin. elli daha ver bari de ben gideyim diyeceksin.
Yani ama aç gözlülüğe gerek yok. Ne gerek var? Ondan sonra tur, şey turist miydi o?
Kaç tane var tampon? Ya tampon zaten gitmiş ya. Anası sikilmiş belli zaten.
Baba taksimetreyi açmadın mı?
Yok öyle ya, dokundu ya.
Ne yaptın? Unuttun mu?
Bilmiyorum, bir şey açtı açmadı fark etmez.
Açtın mı taksimetreyi? Unuttun mu?
Nereye gideceksin?
Biz belli olmaz.
Ok meydanına doğru.
Ha?
<laughs> Belli olmaz. Sen yine aç. <laughs>